Ya yanınızda su var mı?
Yok.
O zaman ben hemen gidip alayım çünkü ben hep su içerim dondurmanın üstünde.
Sevgilim, ben gider alırım. Burada ancak suları ben alırım. Hemen dönerim.
Mert!
Ne var Melih?
Çok şey var, çok.
Melih, bugün çok mutluyum. Bu keyfimi sen bile bozamazsın.
Hadi ya, ne oldu merak ettim bak.
Haberin olsun diye söylüyorum. Biz artık Deniz'le resmen birlikteyiz.
Öyle mi? Aa, çok sevindim sizin adınıza, hayırlı olsun. Madem öyle, bunu benim adıma yengemize verirsin o zaman.
Ne bu şimdi?
Ya arabada düşürmüş, benim arabada. İletirsin.
Melih'ciğim, hiç dalaşmayalım. Oldu bir hata, bindi işte arabana. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak.
Ya.
Evet, Deniz bana net bir söz verdi. Senin yanına bir daha asla yaklaşmayacak ve tabii sen de onun yanına.
Yapma be Malkoç. Bak çok korktum şimdi.
Bence hiç dalaşmayalım. Hırlaşmaya gerek yok. Sakın beni kaşıma yani.
Hadi canım hadi tamam. Hayırlı olsun sizin adınıza, çok sevindim. Bu arada Deniz'e benim adıma bir mesaj iletir misin?
Evet.
Onunla birlikteyken o gece arabada geçirdiğimiz keyifli dakikaları asla unutamayacağım. <laughs> Hadi hoşça kal.
Buyurun.
Mert ne oldu? Ne bu suratının hali?
Yok bir şey kardeşim. Yok bir şey. Özgür? Akşam Deniz'i de al sinemaya gidelim, ne dersin?
Aa yok, bu akşam gitmeyelim. Yarın gideriz.
Nedenmiş o?
Ya ben bu akşam Banu ile Pelin'e ders çalıştıracağım.
Ha, o sabahki muhabbet ciddiydi yani.
Evet.
Deniz bir saniye gelir misin? Tehdit mi etti Pelin seni?
Hayır etmedi. Sadece benden rica etti. Ben de onu kırmadım.
Pelin senden rica etti ha? Allah Allah. Dün akşamla ilgili bir şey söyledi mi tekrardan?
Hayır söylemedi. Bak Özgür'le Mehveş bize bakıyorlar. Hadi onları bekletmeyelim.
Ne yapalım, biz gidelim mi sinemaya?
Yok ben gelemem bugün, eve gitmem lazım.
Mert, o zaman erkekler gecesi yapalım.
Bilemiyorum ki Özgür.
Ha, bence de ya, siz bu akşam beraber gidin. Sonra yine gideriz biz. Ben Bahri Hoca ile eve dönerim.
Peki, görüşürüz.
Dikkat et.
Tamam.
Hadi görüşürüz Deniz.
Mehveş! Ne var Deniz? Ben bu akşam sende kalabilirim, tamam mı? Telefonun açık olsun. Ne? Sen şimdi Mert'e bir şey çaktırma. Ben sana sonra anlatırım. Hadi görüşürüz. Tamam, bay bay.
Özgür ne oluyor bunlara ya?
Ne olacak Mert? Kızsal şeyler işte.
Tamam, gidebiliriz. Pelin. Ben sana Melih'le buluşma konusunda yardım etmesem olmaz mı?
Ne konuştuk seninle?
Bak, benden Melih'le ilgili bir şey isteme. Yalvarırım sana, ne olur.
Deniz, uzatma. Ben babamla şimdi konuşacağım. Sen burada bekle beni.
Ama...
Dün gece olanları unutma.
Sen benim için çok değerlisin. Bana verdiğin sözü unutma, olur mu? Of! Şimdi ben sana nasıl söyleyeceğim bu durumu?
İşte babacığım. Deneme sınavının sonucu.
Oo, harika bir puan. Neredeyse geçen sınavın iki katı.
Sana verdiğim sözü tutmak için ne kadar çalıştım biliyor musun?
Vallahi bravo Pelin. Tebrik ederim kızım. Aferin.
Babacığım ben artık çıkayım. Bağımlarda kalacağız ya. Deniz de dışarıda bekliyor.
Tamam. Ben seni bırakayım.
Gerek yok.
Olur mu canım? Ben de çıkıyorum zaten. Hadi.
Aşkım evdesin değil mi?
Evdeyim güzelim, bekliyorum.
Aşkım ya ben sana gelebilmek için babama bağımlarda kalacağız, Deniz de bize ders çalıştıracak demiştim.
Deniz mi?
Evet aşkım ya aslında onu satıp gelecektim ama babam tutturdu sizi bırakayım diye. Kızdın mı?
Yapma ya. Yani ne yapalım, idare edeceğiz artık.
Sen sakın dışarı çıkma tamam mı? Bağımları bıraktığımı sanıyor. Ben hemen yollarım onu.
Tamam ama şöyle yapalım güzelim istersen. Köylü de çıksın yukarı. Yani ne de olsa baban şüphelenmesin, değil mi?
Canım ya benim için nelere katlanıyorsun?
Hadi kızım.
Tamam öptüm, bay.
Abi gitmiş ağzıma düştü diye buna derler ya.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.